Bir yer. 60 tane misafirimiz kalıyor bu konut evinde.
Selam arkadaşlar. Bugün Erbaa Yaprak Festivali'nin 3. ve sonuncu günü yayla şenliklerindeyiz.
Daha önce kapatılmış fakat 2021 yılında tekrar
Evet, şenliğe gidiyoruz. Karadeniz'imizin ve benim çok sevdiğim horon ekibi. Arkadaşlar maalesef horonu baştan sona kadar müzikleriyle beraber gösterme şansım yok. Çünkü biliyorsunuz YouTube'da telif hakkından dolayı problemler yaşıyoruz. Onun için komple videoyu sildirmektense böyle tercih ettik. Affınıza sığınıyorum. Vallahi inanın muhteşem ötesi bir gösteri. Buraya gelmeyenler inanın gerçekten çok büyük şeyi kaçırdılar. İnşallah seneye gelmeyenler de gelir ve bu güzel manzarayı görür diyorum. Evet, gördüğünüz gibi her yerde arkadaşlar geceden gelip çadırlarını kurmuşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yaylanın her köşesinde böyle çadırlar var. Benimki de biraz ileride. Şöyle birkaç tanesini göstereyim. Hepsini göstermeyeceğim çünkü bir sürü var. Ağaçların içerisinde kurulan çadırlarımız var. Arkadaşlar akşamdan gelmişler. Çadırlarını kurmuşlar. Gerçi ben bugün geldim, bugün kurdum ama akşamdan gelenler de var. Güzel bir yayla kampı. Evet arkadaşlar, bu da benim çadırım. Çadırımı kurdum, hazırladım. Hazır köftelerimiz, tatlılarımız, pirzolamız bile hazır. Yani yok yok. Evet arkadaşlar, züccaciyemiz bile var. Arkadaşımız züccaciye dükkanı yaylaya çıkarmışlar gördüğünüz gibi. Evet, gördüğünüz gibi kuru yemişlerimiz var. Yaylaya gideriz de leblebi çekirdek bulamayız diye sakın telaşa kapılmayalım. Gördüğünüz gibi kuru yemişten pastaya, çekirdeğe, yani zilenin, çemeni, pekmezimiz bile var yani.
Arkadaşlar bu dondurmayı tanımayan varsa tanıtayım. Bu Tayland'ın meşhur ünlü dondurması. Çünkü Tayland'da yaşadığım için biliyorum.
Aynen abi, doğrudur.
Evet. Meşhur Tayland dondurması böyle alıyorsunuz. Ve buzun üzerinde tamamen donuyor. Hani ne koyarsanız. Sen mi yiyeceksin? He? Senin mi? Bana verir misin? Ama buz olacak biraz sonra. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle. Arkadaşımız aynı bir Taylandlı gibi yapıyor yani. Bakın bak. Afiyet olsun. Ve burada mısırımız var arkadaşlar. Tabii ki olmazsa olmaz semaver çayımız. Hakiki süzme zeytinyağı değil mi kardeş?
Erbaa'mızı nasıl buldunuz?
Evet abi.
Erbaa'mızla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Erbaa Küçük Yaylası'nda festivaldeyiz.
Hatta dün akşam sahneyle ilgili konserdeki arkadaşlara da sordum.
Hakiki süzme zeytin yağı ve hakiki zeytinlerimiz.
Ya insanlar o kadar saygılı ki bizim hiçbir yerde görmediğimiz saygıyı biz burada gördük dediler.
Ve satıcı da bu kardeşim. İşler nasıl kardeş? Çok şükür abi. İyi değil mi? Teşekkür ederim. Eyvallah. Hadi kolay gelsin.
O yüzden il olma yolunda emin adımlarla ilerlerken Erbaa'ya en ufak çizik attırmadığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum öncelikle.
Ben yaylaya geldim efendim, üşüyorum falan derseniz bak yorganımız bile var. Yorgan, battaniye, yatak yüzü, halı. Yaylaya geldim, hava soğuktu, üşüdüm falan deme yok.
Erbaa'nın yaprağını
Canını yerim.
Üşüyorsanız yorganımız var.
yiyen de çok seviyor.
Canını yerim senin.
Değil mi? Hay gözünü.
Sokağında gezen de çok seviyor.
Canını yerim senin.
Halımız da var yere sermek için.
Ama insanını görünce Erbaa'yı çok daha
Hepsi var gülüm, hepsi var gülüm.
İsim ne abi senin?
seviyorlar. Bu da sizlerin sayesinde.
Hoş geldin Hacı Ahmet Ceylan.
Allah hepinizden razı olsun.
Hacı Ahmet Ceylan ne yapayım? Yaylada işler nasıl?
İyi gülüm, çok şükür.
Cuma günü biliyorsunuz
Eyvallah abi. Senin güler yüzün yeter şu yaylaya.
Canını yerim senin canını.
Yeter vallahi.
festivale kortej
Canını yerim senin canını.
Eyvallah babam, eyvallah.
yürüyüşüyle başladık. Yine sizlerin heyecanıyla,
Çiçeğim sana çay söylerim, soğuk söylerim.
Çok sağ ol abim.
sivil toplum örgütlerimizin katılımıyla,
Biraz çalışayım şöyle. He, çekeyim böyle.
Hangi televizyon gülüm?
yine Erbaa'daki kulüplerimizin katılımıyla,
Adil Geziyor YouTube kanalım abi.
Ah canını yerim
Hay
yurt içinden yurt
senin. Ah
gözünü severim senin.
dışından gelen
canını yerim seni.
Hadi kolay gelsin.
ekiplerin katılımıyla
Eyvallah abim.
Selamlar gülüm. Hadi kolay
çok şükür
Eyvallah.
gelsin.
Cuma günü hem
Sağ ol.
Beni yayınla yanına.
standlarımızdaki
Ablamı üşütme bak.
Ha.
o güzelliklerin
Ya o Türk gibi
Dur, ay maşallah maşallah.
açılışıyla, yarışmaların sonuçlarıyla, akşamında konseriyle, cumartesi
Kurban olurum sana, kurban olurum. <laughs> Evet arkadaşlar, hep başkasını çekecek değiliz ya, değil mi? Ben her zaman diyorum güzel memleketimin güzel insanları. Bakın çadır komşum, abilerim. Sağ olsun bana çay kahve ikram ettiler, gözleme ikram ettiler.
Teşekkür ederim, sağ olasınız.
Abim. Gerçi ben abimden büyüğüm de.
Tanıştığımız için memnun oldum. Teşekkür ederim, sağ olasınız.
Evet ben de sağ olsunlar, ben her zaman diyorum abi, memleketimizin insanı gibi yok.
Evet.
Bak birbirimizi hiç tanımıyoruz gördüğünüz gibi.
Yani şu anda.
Çay kahve ve sofraya davet ettiler. Ya işte memleketimiz bu. Memleketimizi sevelim ve insanlarımızı sevelim.
Çok teşekkür ederim.
Abim ben teşekkür ediyorum ablam. Bir el sallayalım mı hep beraber?
Benim oğlan görsün bizi.
Teşekkürler.
Bizim oğlana selamlar söylerim. Allah'a emanet olsun.
Evet. Evet. Sizin oğlana selamlar.
Hayırlı günlerini dilerim benim oğlana.
İsim ne? Oğlanın ismi ne?
Mustafa Şanlı'ya.
Nerede o?
Manisa'da.
Abi Manisa'daki Mustafa Şanlı kardeşime selamlar. Hiç merak etmeyin. Aile emin ellerde.
Evet, teşekkür ederim.
<laughs> Eyvallah.
Allah'a emanet olsun. Çok yanaklarından öpüyorum oğlumu.
Sağ olun.
Duyar besbelli.
Evet efendim, yayla şenlikleri hakkında ne düşünüyorsunuz?
İnanılmaz, çok güzel.
Güzel mi? Nasıl?
Çok güzel.
Beğeniyorsunuz.
Tabii ki.
Tamam arkadaşlar, madem ki
Aslında ateş yakılmasa güzel olurdu.
ya ateş yakılmadı mı da millet mangal yiyemiyor, değil mi?
Zaten burada yapıyorlar ekmek arası köftesini.
Evet. Neyse tamam, senin için ateş yaktırmayız.
Teşekkürler. İyi günler.
Teşekkürler, kolay gelsin. Evet arkadaşlar, bu arkadaşımız da Yayla Festivali'nde arabayla geziyor.
Yok dayı, gezmiyor.
Evet abi. Gezmiyor mu?
Yer arıyor yer.
Yer mi arıyorsunuz? Hadi kolay gelsin.
Yer hangi kanaldan izliyoruz abi?
Adil Geziyor YouTube kanalı.
Tamam.
Yarın.
Nerede geziyor Adil?
Her yerde. Yayla şenliklerine gideriz de aç kalırız diye sakın merak etmeyin. Burada köfte yapan arkadaşlarımız var. Kolay gelsin abim. Kolay gelsin. Evet abi. Evet arkadaşım acıkmışlar. Afiyetle köftelerini yiyorlar. Afiyet olsun. Eyvallah. Gördüğünüz gibi abimiz burada köfteleri kızartıyor. Müşterilere hazır. Yani aç kalma şansınız yok. Gördüğünüz gibi burada çay kahve servisimiz var. İyi günler. Burada poğaçalarımız, simitlerimiz, böreklerimiz, suyumuz vardır. Samsun Simit Fırını. Reklam bedava yapıyoruz. Kolay gelsin. Ve gördüğünüz gibi burada da çay kahve servisimiz. Yani aç kalırız, susuz kalırız, çay kahve buluruz, bulamayız diye sakın hiç telaşlanmayın. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlarımız mağazayı Erbaa'nın küçük yaylasına taşımışlar maşallah. Yani yaylaya gideriz de kıyafetsiz kalırız diye sakın telaşa kapılmayın. Gördüğünüz gibi abimiz yani mağazayı yaylaya taşımışlar. Abim kolay gelsin. Canlı değil. Adil Gezir YouTube kanalı. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani pazara gidip hangi kıyafeti alıyorsanız burada da pazardaki kıyafetlerin aynısı fazlasıyla var. Fazlası var, eksiği yok. Gördüğünüz gibi. Evet, Erbaa Küçük Yaylası'nda. Erbaa Küçük Yaylası'nda mağazamız bile hazır. Eyvallah abim, kolay gelsin.
Teşekkür ederiz. Sağ olun canım.
Abi işler nasıl? Satışlar iyi mi yaylada?
İşler idare ediyor ya.
Daha yeni başladık.
He, daha yeni başladık işte.
Akşama doğru inşallah müşteri biraz daha fazla gelir.
Saat 11 gibi millet gezdi. Şimdi işte eğlencesini yapacak.
Eğlence var.
2'den sonra da alışveriş başlayacak inşallah.
İnşallah diyelim abim.
He.
Alın kolay gelsin.
Oldu. Hadi size de hayırlı günler.
Hadi, hayırlı işler, sağ ol.
Herkese selamlar.
Eyvallah. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi biz yayla şenliklerini gezmeye devam ediyoruz. Evet, yaylaya gittim, üşüdüm, pantolon bulamadım demeyin. <laughs> Evet.
Aynen buraya gelin.
Evet abi, pazarı maşallah yaylaya kurmuşsunuz.
Evet.
Nasıl? İşler, satışlar daha yeni herhalde başladık.
İşlerimiz hareketli kaynaya başladı. Bundan sonra biraz daha hareketli olur inşallah.
Hareket olacak.
Evet.
İnşallah olacak. Ya zor olmadı mı bu kadar eşyayı buraya getirmek? Gerçi alışkınsınız ha.
Yok, biz alışkınız. Bizim için herhangi bir sıkıntısı yok.
Alışkın ya. Pazarlara da gidiyorsunuz.
Gidiyoruz.
Güzel. Yani pazarcı olduğuna alışkın oluyorsunuz.
Evet.
Tamam abim. Hadi kolay gelsin. Hayırlı işler.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar.
Beni çek hadi, bay bay.
Ablam anneye babaya bay bay diyor.
Bay bay.
<laughs> <laughs>
Kılınçoğlu giyimin eşiyim ben de.
Tamam.
Tanışayım.
Sen reklamını yap abla. Reklam bedava.
Ben reklam yapayım. He he.
Söyle.
Tamam. Ne diyeyim?
Neydi? Hadi reklam bedava.
Ne diyeyim bilmiyorum ki.
Bilmiyorum. Şey tanıt bir.
Kılınçoğlu giyime gelin. Her şey bak ucuz burada.
Arkadaşlar Kılınçoğlu giyime.
Kalitelidir. Evet. Erbaa'da meydana yakın dükkanımız.
Erbaa meydanda Kılıçoğlu giyime gelin ablamız bak güzel satıcı.
Burada şeyimiz dükkanım.
İşte ya satıcıların böyle olacak değil mi? Ablam kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol.
Eyvallah sağ olasın.
Oğlumu da çek. Bu da en ufak birimimiz bizim.
Bu da ailenin en küçük elemanı mı?
Evet, evet.
Mısır yiyor.
<laughs> Hadi bay bay yap.
Vay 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 vay.
Bay bay yap geriye.
Hadi ebiye de diye bay bay de.
Hadi. Aferin oğluma.
Ha, eyvallah.
Yaprak Festivali. Coğrafi
Yaylada manavımız bile var.
Evet abi, hem de hesaplı abi.
Evet, domatesinden patlıcana, biberisinden karpuzuna, karpuzdan üzüme.
Her şey var baba, her şey.
Daha neler var emmi, neler var sen anlat bir.
Neler? Erbaalı Kurt Osman gelmiş yavrum, her tarafı sebzeye vermiş.
Erbaalı Kürt Osman dayım gelmiş, yaylayı fethetmiş.
He. Aynı aynı.
Evet arkadaşlar, Erbaa'ya geldiğinizde gördüğünüz gibi manavımızda ve burada da arkadaşlarımız alışveriş yapıyor.
Yapayım, Allah bereket versin.
Pazara gitmeye zamanı olmayanlar yayladan alışveriş yapıyor.
Aynı aynı aynı.
Eyvallah abim, kolay gelsin.
Hizmet yaylaya götürdüm baba.
Şimdi burada şunu istiyoruz.
Eyvallah.
Yaylaya götürdüm.
Erbaa'da işte dışarıdan misafirler gelsin, esnafımızın yüzü gülsün, insanlarımız stresini, sıkıntısını atsın, eğlensin.
Gördüğünüz gibi karpuz, üzüm, erikler, kayısılar, soğanlar, şeftaliler. Ve standları gezelim biraz.
Erbaa'nın tüm imkanlarını sunacak kadar abi kardeş ilişkisi içerisinde milletimize hizmet ediyoruz.
Gördüğünüz gibi. Evet. Herkes tüm bir cemaat yayla şenliklerinde.
En büyük teşekkürü şunun için ediyorum.
Ben böyle şenlikleri severim arkadaş.
İstanbul'da Yeni Kapı'da Tokat tanıtım günleri oldu.
Yani dönerinden alın da patatesine, mısırına, kıyafet satan arkadaşlarımız, tişörtlerimiz var.
Biz Erbaa olarak orada standımızı aldık. Erbaa'nın değeri olan, tarihi olan, kültürü olan Erbaa Akçaköy'ündeki Silahtar Ömer Paşa Camisi'ni İstanbul Yeni Kapı'ya getiren Ertuğrul Karagül'e bir kez daha huzurlarınızda teşekkür ederim.
Eyvallah. Çiğ köftelerimiz. Evet. Ve tespih takıdan, gözlükten her şeyimize, bilekliklerimiz.
Allah kendisinden razı olsun.
Gördüğünüz gibi saat.
Şunu iyi bilin.
Arkadaşımız da saat satıyor.
Erbaalı olduğu her yerde bereket vardır.
Saat, kolye.
Erbaalı'nın olduğu her yerde huzur vardır.
Tabi yaylaya gidelim de aç kalırım diye sakın merak etmeyin.
Allah sizlerden binler kez razı olsun. Biz İstanbul'daki evlatlarınız olarak 80 bin tane İstanbul'da kardeşiniz var.
Görüyorsunuz. Abimiz dönerin kralını takmış. Evet.
Ne zaman, nerede, ne isterseniz sizden.
Kolay gelsin. Evet, Erbaa Küçük Yayla şenliklerinde devam ediyoruz. Arkadaşlarımız vallahi koskoca alışveriş merkezini yaylaya kurmuşlar. Kampanya mı? Evet, bugün kampanya. Yani bir ürün almadan gitmeyelim.
Git şeyde otur.
Yaylaya geldim, ayakkabım yırtıldı, çorabım yırtıldı, yok terliğim kalmadı demeyin. Abimiz terlikleri, ayakkabıları almışlar. Erbaa Küçük Yayla Yaprak Festivali'ne getirmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi terlikten alıyoruz ayakkabılara kadar. Abim nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim.
İşler nasıl bugün?
Ben misafirim burada.
Misafir misiniz? Tamam, misafirimize de hoş geldin diyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yayla şenliklerini gezmeye devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, o kadar standlar var ki inanın yani hepsini tek tek gezmek biraz zaman alacak. Onun için birkaç tanesini göstereyim böyle. Yani bayağı stand var. Yani bir çarşıya gidip ne kadar mağazada alışveriş yaptığınız kıyafetlerden alın da çoraba, takılarına varsa hepsini arkadaşlarımız yaylaya taşımışlar. Evet. Yaylayı gezmeye devam ediyoruz. Festival devam ediyor.
Evet, Erbaa'nın en güzel mısırlarını biz yetiştiriyoruz abi.
Allah Allah.
Kaliteli mısırlar, yerli mısırlar. Sevgiyle yapıyoruz abi bu işi.
Erbaa'nın en güzel mısırları Erbaalı mısırcı kardeşim de.
Gene burada. Mısırı ve mısırcısı gene burada abi.
Aynen burada. Eyvallah, eyvallah.
Teşekkür ederim abicim.
Evet, burası da bayanların en çok sevdiği yer. Takılar, boncuklar, cincikler, bileklik. Gördüğünüz gibi yüzüklerimiz var. Yani yaylada yok yok. Yok yok. Yayla şenliğine gezerken ne gördüm bakın.
Osmanlı macunları efendim.
Bu ne abi bu?
Osmanlı macunları bu.
Evet arkadaşlar, yayla şenliğinde Osmanlı macunu buldum.
Karışık.
Evet, şimdi abimiz yapacak. Ben de çekeyim, daha ilk defa görüyorum.
Sen iki tane yap abi, iki tane yap.
Tabii.
Evet, Osmanlı macunun yapılışı arkadaşlar, canlı canlı. Bunların ham maddesi ne abi?
Şeker ve meyve efendim. Doğaldır bu. Ege bölgesinin en sevilen tatlılarından bir tanesidir.
Osmanlı macununun ham maddesi şeker ve meyve. Ege bölgesinin en sevilen tatlısı.
Tatlısı efendim.
Evet.
Düğünlerde, bayramlarda.
Düğünlerde, bayramlarda da yapıyorsunuz.
Talha nereye gitti ya? Talha yaptırıyor.
Evet arkadaşlar, Osmanlı macununun yapılışı canlı canlı.
Evet. Dondurma gibi yiyoruz kızım, ısırmıyoruz.
Dondurma gibi değil mi? Şuradan.
Yok.
Ne kadar?
İkisi 20 lira efendim. Buyur kızım. Afiyet olsun.
Ya abi sen istersin de çekmem mi?
Çek, çek.
Evet abi. Sen ne iş yapıyorsun abi? Kimlerdensin? Nesin? Necisin? Bir anla şöyle bir.
Ben inşaat işi yapıyorum.
Yaylada ne işin var inşaatta?
Ya normalde yani çalışan sivil hayatta yaylada gezmeye geldik. Bugün buranın şenlikleri.
Gezmeye geldin değil mi? Şenliklere benim gibi.
Aynen aynen.
Tamam abim. Oldu, size iyi eğlenceler. Hadi görüşürüz.
Teşekkür ederim.
Eyvallah.
Teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben yayla şenliklerini, standları gezmeye devam ediyorum. Yaylaya geldim, üşüdüm, elbise bulamam demeyin. Ay anam bak bak bebeğe bakın bakın. O da yayla şenliklerine gelmiş geziyor. Bay bay.
Bay bay de.
Bay bay.
İyi eğlenceler.
Bay bay de. Sağ ol abicim.
Balonlarımız. Kardeş satışlar nasıl? Çocuk çok bugün ama alınmıyor.
Çocuk çok ama alışveriş yok. Evet.
Vallahi inşallah daha yeni başladı.
İnşallah, inşallah, inşallah.
İnşallah iyi olacak. Hadi hayırlı işler, kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Eyvallah.
Kolay gelsin.
Bunlar da bayanlar için. Saç takmak için toka mı diyoruz abi bunlara? Değil mi? Aynen. Rengarenk görüyorsunuz. Ben papatyayı çok severim. Bakın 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 papatya. Ve yapan da bu abimiz.
O zaman büyük alkışlarla Makedonya Folklor.
Eyvallah, kolay gelsin. Şu an izlediğimiz Makedonya folklor ekibi. Bayağı birkaç tane oyun oynadılar ama hepsini gösterme şansım yok maalesef, daha önce dediğim gibi. Gerek bizim Türk müzikleri gerek yabancı müziklerin hepsi telif hakkı dolayından problem yaşatıyor bizlere. Onun için kusura bakmayın. Böyle yarı yarı azar azar küçük parçalar halinde gösteriyorum. Evet, izleyelim. Arkadaşlar ben çok ülke gezdiğim için ve folklor ekipleri gördüm. Yani hemen hemen hepsi birbirine benziyor. Ama tabii bizimkiler bambaşka.
Çok güçlü bir alkış rica edebilir miyiz lütfen Makedonya ekibimize?
Ve bu da bizim Aydın Nazilli folklor ekibimiz. Yöresel kıyafetlerle yöresel oyunlar oynayacaklar. Ve bundan sonra da tabii ki olmazsa olmazımız Ege Zeybeğimiz gelecek. Şu an Nazilli Bayan Folklor ekibini izlemekteyiz. Ya tabii ki her ülkenin oyunu güzel, farklı ama ya bizim oyunlarımız bir daha güzel be. Efeler Diyarı Ege'mizin Aydın Nazilli Folklor ekibi gösterisini izliyoruz. Arkadaşlar sizleri bilmem ama ben Ege Zeybeğini izlediğim zaman böyle heybetin, ihtişamın, yani esaretin özgüvenini görüyorum. Yani atalarımız nasıl savaşmış, nasıl böyle meydan okumuşlar. Yani o anı yaşayabiliyorum. Bilmiyorum siz de yaşıyor musunuz?
Arkadaşlar marketi tamamen yaylaya kurmuşlar.
Evet.
Yani o kadar var ki şimdi hepsini çekmeye pek zamanım olmayacak. Şöyle birkaç tanesini göstereyim. Yani ben yaylaya geldim, ayakkabım yırtıldı.
Öyle bir şey yok.
Yok terliğim kalmadı diye şüphe yok.
Aynen.
Geliyorsunuz, aynısı var.
Her evin ihtiyacı burada efendim.
Evet.
Evet. 0 yaşından 40, 60-70 yaşına kadar bütün ayakkabılarımız mevcut. Terlik, kara lastik, naylon ayakkabı, spor ayakkabı.
Hepsi var diyorsunuz değil mi?
Tabii ki efendim, tabii.
Evet arkadaşlar, Erbaa'nın yayla şenliğinde ayakkabı tezgahımız ve terlik tezgahımız. Yaylaya gittim, ayakkabım yırtıldı, ayakkabı bulamam diye telaşlanmayın.
Evet.
Arkadaşlar mağazayı buraya kurmuşlar.
Evet. Evet efendim.
Evet kardeşim. Hadi bir el sallayalım mı?
Allah'a emanet olun.
Eyvallah. Hadi kolay gelsin.
Herkese selamun aleyküm. Sağ olun.
Ya gördüğünüz arkadaş o kadar stand var ki. Yani elbiseden, kıyafetten, ayakkabıdan, çoraptan, yiyecek, içecekten, kahveden, sudan, limonatadan. Bak abim de yaylanın keyfini çıkarıyor. Vay vay vay.
Kolay gelsin.
Eyvallah abim, eyvallah. Evet arkadaşlar, şimdi hepsini maalesef gezemeyeceğim çünkü bir sürü stand var. Vallahi yaylada, yayla kasabımız bile var gördüğünüz gibi. Canlı canlı.
Çek abi, çek böyle çek.
Abim de pirzola hazırlıyor akşama. Oh. Ve tavuklarımız. Yani yaylaya geldim de et bulamadım demeyin yani, değil mi?
Adil geziyor la. Yayla.
Yaylaya geldim de et bulamadım demeyin. Tavuğundan pirzolasına, koyundan kuzusuna.
Yaylada hava patlar.
Yok yok. Abim yorulmuş herhalde, uyuyor. Pazar gününü yaylada geçirmek. Efendim kolay gelsin, hayırlı pazarlar.
Sağ olun.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Hoş geldiniz.
Yeriniz maşallah güzel.
Zor bulduk ama iyi yer.
Zor mu buldunuz? Zor olsun güç olmasın.
Sağ olun, iyi günler.
Eyvallah. Hayırlı pazarlar, iyi festivaller. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar, bir iki gün önce gelenler var. Tezgahlarını falan kurmuşlar. Emim de mısır yiyor bak. Afiyet olsun abim.
Tamam.
Nasıl, mısırın tadı güzel mi?
İyi iyi.
İyi. Hadi afiyet olsun.
Yani yaylaya geliriz de kokoreç bulamaz mıyız değil mi arkadaşlar? Ve meşhur kokoreçimiz yayla şenliklerinde kokoreç.
Söylemedi.
Yaylaya gelirim de aç kalırım diye merak etmeyin. Arkadaşım kokoreç tezgahını kurmuş şimdiden. Bayağı kalabalık arkadaşlar. Yayla çok büyük ve her tarafı tıklım tıklım dolu. Kamp yapanlar, yürüyenler,
Nasıl gidiyor festival?
müzik dinleyenler, konser dinleyenler, satış yapanlar, benim gibi gezenler. Yaylanın başında dondurmacımız bile var.
Başkanım, vallahi İstanbul'dan da gelenler var maşallah.
Sıcaktan yanıyorum diye merak etmeyin.
Evet, dondurmacı.
Dondurmamız, soğuk soğuk dondurmacımız var.
Evet, nasıl buldunuz festivali? Nasıl gidiyor?
Aha biri de bağırıyor. Alo, he ne oldu? Ne var? Ne? He? Gel. He? Ne? Zeytin mi? Zeytin. Aha zeytin geldi. Ana. Zeytin. Zeytin.
Bayram. Evet, sizler nasılsınız? Teyzem nasılsın? Hangi köyde?
Abim uzaktan el sallıyor. <laughs> Evet.
Kolay gelsin Adil kardeşim, kolay gelsin.
Eyvallah kardeşim. Nasılsın?
Allah razı olsun. Sen nasılsın efendim?
İyilik vallahi. Nasıl geçiyor yayla şenliği?
Vallahi harika geçiyor.
Vay, çekirdeğe dalmışsın.
Allah bu günlerimizi aratmasın.
He.
Çok güzel günler Allah'ın izniyle.
Sandalyen var, çekirdeğin de var, müzik de var.
Evet, evet, evet.
Hava da güzel.
Müzik de var.
Yani hayırlı pazarlar.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Kolay gelsin.
Eyvallah, hadi kolay gelsin.
Bakın bay bay edin.
<laughs>
Başkanıma maşallah burada bayağı bir dua var. Efendim sizin de bıyıklar çok güzelmiş. Tanıyalım mı sizi?
Ben Ali. Süt Erbaa'da oturuyorum.
Yaşar. Ben bir numarasıyım gücü. Evet, şöyle bakıyorum başka. Efendim hoş geldiniz.
Afacanlarımız acıkmış, onlar da benim gibi. Acıktık mı? Bak, bak ben de yiyorum, ben de acıktım. Adın ne senin?
Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz.
He? Vallahi
Yazarda.
ha, Yağız Arda. Hem Yağız hem Arda. Sen?
Vallahi birlikte çok güzelsiniz Erbaa diyeceğiz o zaman. Bir dahaki festivale başkanım.
Ne dedi?
Birlikte çok güzeliz Erbaa. Güzel bir slogan olur.
Yiğit ya tuhaf tuhaf isimler var.
Evet. Hazır mısınız? Bitti mi?
Ama sevdiğim isimlerini bak, orijinal.
Vallahi burada iyiydi.
Değil mi? En azından biraz farklı.
O zaman bir alkış alalım sizlerden şöyle.
Hadi afiyet olsun.
Evet, suda pişmiş ve közlenmiş mısırlarımız hazır. Mısırcı abimiz de burada. Evet arkadaşlar, şu an folklorları falan YouTube'a koyabiliyorum ama maalesef sanatçıların şarkı, türküleri koyamıyoruz biliyorsunuz. YouTube'da telif hakkından dolayı problemler yaşıyoruz. O yüzden dolayı kusura bakmayın. Maalesef konseri komple koyamıyoruz ama dansları gördük. Devam edelim. Evet. Evet arkadaşlar, bu da meşhur yayığımız. Rahmetli anamın vardı zamanında eskiden köydeyken ve bunlar da işte yayık ayranı çok meşhurdur. Ben de sabahtan beri ayran ararken yayık ayranını buldum. Hem de yayıkla beraber. Ablam bir tane de ben alayım yayık ayranı. Ve burada gözlemelerimiz var. Evet. Bir taraftan açıyoruz ve bir taraftan da pişiriyoruz. Yayığımız yayılıyor.
Evet efendim.
Ayranımız hazırlanıyor.
Tokat Erbaa köyünün ayranı.
Canlı canlı. Evet bak abim bu işi gerçekten iyi yapıyor.
Evet, ayranımızı da koyalım efendim.
Allah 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 Allah.
Hoppa!
Evet.
Bol köpüklü efendim, buyurun.
Bol köpüklü yayık ayranı.
Afiyet olsun efendim.
Eyvallah eyvallah. Ve burası da çocukları eğlendirmek için gördüğünüz gibi şişme kaykaylar. En azından çocuklara da bir eğlence var gördüğünüz gibi. Çocuklar eğlendikten sonra büyükler daha rahat ediyor bildiğiniz gibi. Evet arkadaşlar, böylelikle bir programın sonuna geldik. Ben programı burada bitiriyorum. Her zaman dediğimiz gibi bedenimizden sağlık ve sıhhat, yüreğimizden saygı, sevgi, dostluk, barış ve kardeşlik, dillerimizden türkülerimiz ve güzel sözlerimiz eksik olmasın diliyorum. Başka zaman başka yerde daha farklı güzel programlara görüşmek üzere. Hoşça kalın.